Crypto Kadir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin dominans ve total market cap'e bakacağız arkadaşlar. Bitcoin'de düşüş sinyalleri devam etmekte. Negatif hava hala devam etmekte arkadaşlar. Haftalıkta ve günlükte orta Bollinger bandının altında olmamız da negatif havanın devam ettiğinin bir diğer sinyalidir arkadaşlar. Çünkü orta Bollinger bandının ne zaman üzerinde olursak biz boğa sezonundayız diyebiliyorduk. Ne zaman ki altına indiğimiz vakit arkadaşlar ayı sezonundayız diyebiliyoruz. Ne zamandır da orta Bollinger bandının altındayız. Düşüş gelecek diyorduk ama yani bu kadar ciddileşmemişti. Şu anda Bitcoin'in güncel fiyatı 47.377 dolar seviyesinde. İlk direnç bölgesi 47.972 dolar seviyesinde. Yükselişin gelebilmesi için de 51.859'un kırılması gerekiyor arkadaşlar. 51.859 kırılmadığı sürece kesinlikle Bitcoin'de olumlu veya yukarı yönlü herhangi bir hareket var diyemeyiz. Çünkü orta Bollinger bandı 53.000 seviyesine geliyor arkadaşlar. Yani o da şu seviye 53.697 seviyesi. Yani 51.859'un kırılmış sonrasında oraya bir yükseliş gelir arkadaşlar. Ama şu anda olumlu hiçbir şey olmadığı için Bitcoin'in oraya kadar bir yükseliş gerçekleştirmesi şu anda imkansız gibi görünüyor. Çünkü bütün koşullarda negatif durumda Bitcoin arkadaşlar. Geri çekilmelerde 46.500 bizim sağlam destek seviyemiz. 46.500 muhtemelen kırılacak arkadaşlar. <coughs> 46.500'ün kırılımı sonucunda ilk etapta 45.000'e 45.500 seviyelerine tekrar bir düşüş gelir. Ama sert bir iğne atması durumunda arkadaşlar 40.875'e bir geri çekilme gelebilir kesinlikle Bitcoin'de. Hala olumsuzluk devam ediyor. Bitcoin'de olan arkadaşların yine temkinli davranmalarında fayda vardır. Alımlar için acele etmeye gerek yok arkadaşlar. 51.859'a gider, kırar. 53.700'ün üzerinde gün kapanışı gelir. Ondan sonra alım yapabilirsiniz. Ama şu durumda yine Bitcoin ucuz. Eğer imkanınız varsa yine ekleme yapın. Ama ben aşağıdan alacağım diyorsanız beklemenizde fayda vardır arkadaşlar. 40.875, 40.000 seviyelerinden kesinlikle Bitcoin toparlayabilirsiniz şu piyasada. Ama 53.700'ün üzerine çıktığı zaman da alım yaparsanız karınız azalmış olur. Ama bu sefer de yükseliş kesinleşmiş olur arkadaşlar. Çünkü bir sonraki rekorunu kırmak isteyecektir kesinlikle o seviye kırılırsa Bitcoin. Yani 70.000 dolar üzerine kesinlikle gider diyebiliriz arkadaşlar. Total market cap'e bakalım. Total market cap'te durum ne arkadaşlar?
2.248 trilyon dolarda, 2.2 trilyon dolar diyebiliriz arkadaşlar. Son gelen düşüşe göre gayet güzel bir seviyede total market cap'teki para miktarı da arkadaşlar. Dominansa bakalım. Dominansta ne var ne yok. Dominans 39.83 seviyesinde 40,02'yi kırmış aşağı yönlü arkadaşlar. Zaten dominansın kırıldığı bazı altcoin'lerden anlaşılıyor ama nasıl anlaşılıyor? Bazı altcoin'lerimiz 2x yapıyorlar arkadaşlar. Sonrasında geriye çakılıyorlar. Tabi Bitcoin'in şu hareketleri olmasaydı total Bitcoin'in dominansı da bu seviyedeyken durum altcoin'ler için daha farklı olabilirdi arkadaşlar. Zaten dominansı da bu şekilde tutan muhtemelen Ethereum. Çünkü Ethereum Bitcoin'in bu düşüşlerine rağmen gayet sağlam bir şekilde tutundu. Hatta 3500 dolara kadar geri çekilmesine rağmen tekrar 3800 dolara bir yükseliş gerçekleştirdi. Dominansı aşağıda tutan da arkadaşlar Ethereum diyebiliriz. Dominans gayet güzel bir seviyede fakat altcoin'in hareketini tamamlaması gerekiyor ki Bitcoin'in hareketini tamamlaması gerekiyor ki altcoin'lerin yönünün belli olması için. Tamam, altcoin'ler dominansın düşüklüğünden dolayı 2x, 3x yapabiliyorlar bir anda. Ama tekrar çıktıkları yerinde altına düşebiliyorlar arkadaşlar. Dominans için de söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir de Shiba'ya değinelim. Shiba'ya bakalım. Shiba'da ne olmuş ne bitmiş. 3400 dolar seviyesinde 3340'ta bizim bir desteğimiz vardı. Desteğin üzerinde <coughs> sürünüyor arkadaşlar şu anda. Shiba'da bizim burası kırılması durumunda hedefimiz 2780. 2780 biraz sağlam ama Bitcoin'in sert hareketlerinde kırılması durumunda 900'lü hedefimiz hala devam etmektedir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.